O bir nehir ki coşkundur seli, sen ona Sayın Rektörüm, Sayın İlçe Kaymakamlarım, Sayın ardından İstiklal Marşımızın okunması, protokol konuşmaları,
Tam 91 yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz Denizli'mize şereflendirmiş, Denizli'mize ziyaret etmiştir. Denizimiz onu coşkuyla karşılamış ve onurlanmıştır. Aynı ruh ve heyecanla her yıl o gelişi anılmış ve o ziyareti gerçekten Denizli'mizde çok anlam bulmuştur. Atatürk'ümüzün liderliğinde Kurtuluş Savaşı'mızdan sonra Atatürk'ümüzün başka hedefler ortaya koymuştur. İşte sanayileşmede, eğitimde, kültürde, muasır medeniyet seviyelerinin üzerine çıkma noktasında hedefler ortaya koymuştur. 91 yıl önceki Denizli'mizle bugünkü Denizli'miz arasında çok fark var. Nasıl Kurtuluş Savaşı'nda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün yanında yer aldıysa Denizli, Atatürk'ümüzün o gün göstermiş olduğu hedefe şehrimiz var gücüyle en üst seviyede hızlı bir şekilde koşusuna devam etmiştir o hedefe doğru. İşte bugün Denizli'miz tükettiğinden daha fazlası üreten ve satın aldığından daha fazlasını satan, dış ticarette fazlalık veren bir şehir haline gelmiştir. Denizli'miz eğitimde Türkiye'de ilk üçlerde yer alan şehir halindedir.
Kültür sanatta da çok çok büyük mesafeler almıştır. Spor alanlarıyla, yeşil alanlarıyla, çevreye olan duyarlılığıyla Denizli'miz o Atatürk'ümüzün göstermiş olduğu medeniyete, şehirleşme anlamındaki hedefe sadık kalmış ve o hedefe doğru koşmuştur. Onun için biz aynı duygu ve düşünceyle bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün gelişini heyecanla karşılıyoruz. İnşallah göstermiş olduğu hedefe aynı hızla hiç eksiltmeden koşmaya devam edeceğiz. İnşallah şehrimizi, ülkemizi daha ileri gitme noktasında birlik ve beraberlik içinde ayrı düşmeden güçlerimizi birleştirerek bayrağımızı dalgalandırmak ve vatanımızı tek parça halinde, bütün halde tutmak için ne gerekiyorsa Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ümüzün liderliğinde yapıldığı gibi bugün de Denizli ve Türk milleti bunu yapmaya hazırdır. Onun için gelişi noktasındaki anma esas onun anlatabilme, onu anlayabilme noktasında bize güzel bir vesile oluyor. Bu noktada ben tekrar atamıza, Denizli'mize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz, bizlere onur verdiniz, gurur verdiniz. İnşallah sizin göstermiş olduğunuz hedefe doğru Denizli'miz, şehrimiz, burada yaşayan insanlarımız koşmaya devam edecektir. Her yıl taş üstüne taş koyarak ve güzelliklerini arttırarak şehirleşme anlamında, sanayileşme anlamında, kültür ve sanat alanında çevreye duyarlı boyutta çalışmamızı ve vatanımızı ve bayrağımızı en üst seviyede, en hassas şekilde sahip çıkma noktasında koşumuz devam edecektir. Bundan atamızın hiçbir zaman şüphesi olmasın diyorum. Katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bugün Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şehrimize teşriflerinin 91. seneyi devriyesini kutlamanın onurunu yaşıyoruz. 91 yıl önce tarihe tanıklık etmiş bu zaman ve mekan diliminde Büyük Önder Atatürk, Türk insanının Cumhuriyete ve inkılaplara bakışını görmek için çıktığı Büyük Ege Gezisi kapsamında şehrimize gelmiş ve tüm Denizli halkı atasını karşılamak için öğrencisi, öğretmeni, memuru, esnafı, işçisi, köylüsü ve şehirlisiyle atanın geleceği yollara dökülmüş, ona olan sevgisini, ona olan sonsuz desteğini, onun koyduğu hedef ve ilkelere nedenli bağlı olduğunu, onun teveccühüne ne kadar layık olduğunu tıpkı bugün olduğu gibi tüm coşkusuyla göstermiştir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Türkiye Atatürk. O da aynı.
Kabini birleştirmiş.
Aynı belediyemizin arşivinden çıkan eserler hepsi. Resim ve fotoğraf. Denizli sanatçılar, yabancı.